Burak! Burak sen misin? Nuri abi sen misin? Nuri abi sen misin? He tamam dayı tamam, kolay gelsin. Ahatlarlı Nuri abi zannettim. He o zannettim de onun için durdum. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Ben Ahatlarlı Nuri abiye şey yapmıştım, vermiştim de malı. Şeyi kara belayı Ahatlarlı Nuri abiye vermiştim. O zannettim, durdum da. He? Ayı mı bastırmış? Ah dayım ah. Selamun aleyküm, kolay gelsin. Maşallah, 40 bin kere maşallah. Bunlar bizim yerli karalar, melezler. Dayı, ben seni Nuri abi zannettim. Ben Peliçikliyim, malcılık yapıyorum. Benim şeyi de erkek danayı da selamünaleyküm önce.
Selam, hoş geldin.
Benim YouTube kanalım var internetten de kameraya çekiyorum. Nuri abi zannettim. Sohbet edecektim. Ona bir angus verdim ben.
Ha, vay.
Erkek dana.
Yemle vay ha.
He gördün, güzel mi şu an? Ben hiç göremedim uzun zamandır da.
İyi iyi. İyiydi bile de.
He şimdi ayı mı bastı dedin yine?
Ha.
Burada mı gidiyordun?
Cuma gün gelmedi. Cuma gün saldıydım buraya.
He he.
Buraya da değil. Şu kaya var ya şurada, sarı kaya derler.
He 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 evet.
Oradan saldım mıydı ben? Pazara gittik. Bir de geldim şuralardan topladım malı. Şu yukarıdan şuradan.
Bir ay önce benim Angus 8 aylık 250 kilo canlı ağırlığında buzağı, 8 aylık dana.
Ha.
Anası bir yanda, kendileri de bir yanda. La hepsi geldi, bu gelmedi. Dedim ki herhalde köyün mallarıyla beraber, mal vardı karşıda da.
Ha.
Bizim köyün mallarıyla beraber gelecek dedim herhalde. Akşam oldu gelmedi. Gittim baktım yok. 8 gün aradım. Şu Göynük tarafı, şeyim Göynük demişim. He Göynük tarafında bu tam yaşayanla doymuşun o yer var ya.
Ha.
8 gün aradım taradım yok dayı. Kartal uçuyor mu, karga uçuyor mu, leş var mı? 8 gün bulamadım. 8 gün sonunda aradığım yerin dibinde tüylerini, tırnaklarını, kemiklerini gördüm.
Ha.
Kurt geldi aklıma ama kurt olsa dedim ki hani 8 günde bu malı bu kadar paralayamaz. Bir de ben oralara gezdim yok. Büyük ihtimalle ya ayı bastırdı gömdü.
3 gün sonra da başkası çıkarttı.
Olabilir ha.
Geçmiş olsun.
Neyse kaldı inek kırmaydı inek.
Öyle öyle. Allah'ın takdiri.
Şurada ayı bastırmış. Bastırdı değil inek biraz zayıfdı.
Hı hı.
Göçmüş bana kalırsa bu gece, dün gece bozmuş ayı.
Evet. Evet.
Arkayı açmış.
Evet.
Cuma günden beri yoktu.
Evet.
Aradık maradık. Sığırla geldim. Köpek de bulamadı. Sığır da bulamadı. Karga kuş da yoktu.
Aynen aynen.
Bu sığır buldu. Orada buldu.
Yemin ederim ben de aynı şekilde aradım saradım bulamadım ama.
Nuri'yle de geldik. Nuri de geliyor. Her gün buraya seyrediyoruz.
Evet, evet.
Yukarılardan. O da yukarıdaydı şimdi.
Sen salıyor muydun? Saldı mıydın?
Cuma gün saldıydım ha.
He, pazara gitmek için.
Yanda değildim ha.
Evet, evet.
Da akşam inek gelmedi. Topladım ben buradan götürdüm. İnek yok.
Evet.
Ertesi gün geldim. Buradan sığırı koydum.
Evet.
Yanından geçtim o dereden.
Evet. Evet. Kapar mı?
Görmedik ha malla. 10 adım atyandan geçmişiz sığırla.
Evet. Evet.
Da denk gelmedi. O zaman canlıydıdır belki de.
Aynen aynen bana da oldu. Kapar mı?
Yo yo.
He, kapmazsa sıkıntı yok.
Salmaz.
Ben korkmam. Ben korkmam. Tamam, salmazsa ben korkmam.
Salmaz salmaz. Öyle oldu işte.
Aslanım.
Bu neticeye erdik hali ne yapalım?
Allah'tan hayırlısı. Aynen, aynen.
Mal olunca oluyor.
Bulmazsan içinde rahat etmiyor.
Ha, mecbur bakılacak abi.
Bakılacak.
Mal. Malın. Ne yapacaksın?
Evet. Dayı Rabbime emanet ediyorum seni. Allah kazadan beladan korusun.
Sağ ol. Eyvallah.
Görüşürüz.
Ha.
İstersen yayınlamam ben bunu. Ben video kanalım var benim. Böyle hayvancılık üzerine.
Ha.
İşte video çekiyorum. Kendi videomu çekiyorum. Sohbet ettiğim abilerimin, büyüklerimin videosunu çekiyorum.
Tamam olur.
Koyuyorum yani. Sen nereliydin?
Koy.
Acinli miydin?
Hattallıyım ben.
Ahatlarlısın.
Ha.
Şeyin babası mısın sen yoksa?
Adem'in.
Adem'in babasısın. He. Adem beni bilir.
Adem'in Kamil'in babasıyım.
He, beni bilir o.
Ben de seni geçen sene gördüydüm burada bir
He, doğrudur.
yukarıda.
He. Şeyde mi? Düzmeşe'de.
Ha ha, orada bir denk geldi.
Ya işte oraya geliyorlar gidiyorlar bizim mallar.
Ne kadar var mal?
Mal valla 14-15 taneydi. İki tanesini kestirdim. Bir tanesini de kurt yedi. 12-13 tane yine var.
Ha.
7-8 tane de doğum olacak. Bu sene de şarole attırdım.
Ha iyi.
Limuzin attırdım da.
Ha.
Şarole doğdu. Güzel bir şarole doğdu.
Biz onları yapamayız ya.
Limuzin ya istersen yaparsın da uğraşmıyorsun işte.
Erkek mal bizim var oturgada nereye yapacağım?
He. Ya bunlar yerli kara danalar.
Ha.
Aslında bu erkek malları bir şekilde şey yapıp güzel bir tane böyle limuzin boğa, angus boğa.
İşte bunları bize ayağına satmamız lazım ki onu aşılamamız lazım.
Evet, evet. Evet, evet.
Yoksa bu malın içinde ne olur ne olur.
Evet, olmaz. Doğru söylüyorsun.
Satamadık bu sene, kurbanlıklar kaldı elimizde.
Evet, evet.
O işi yapamayız, beceremedik.
Allah'tan hayırlısı diyelim.
Salih inekleri ben hiç sementa tosun aldım da
Allah, evet.
Ondan olduydu bunlar. Şu sarılar.
Evet. Evet, evet, evet.
Hep kara malıdı bizimki.
Ya bizim burada simental bizim burada olmuyor dayı.
Olmayı.
Olmuyor. Yani çöküyor.
Sizde olmazsa bizde zaten olmaz. Bizde hiç olmaz.
Aslında sizin oralar iyi. Yani sizin oralar tam böyle malcılık yapılacak yer.
Semental için bizimki iyi değil.
Hey, simental için bizim oralarda hep ekili alan.
Ha.
Hep ekili alan.
Yo bura güzel aslında sizin bura.
Yo güzel, güzel de
Taşı gördüm de o öldü. Allah canını aldı onu.
öyle, ay öyle öyle dağa tırmanamıyor.
Ha.
Ben hep aşağı iniyordum, geri çıkartıyordum. Malın gerisinde kalıyor. Burada yapılacak en güzel iş yerli kara. Bir de yerli kara, bir de etçi mal.
Yerli kara olacak ya.
Koyun gibi, koyun gibi yapacaksın.
Ha. Koyun. Veya aslında bizim orada Ankara keçisi iyi olur.
Çok.
Tiftik tiftik de var.
Ankara keçisi de kara kıl keçisi de iyi olur.
Ha. Da
Şey süt sağmıyorsun.
yok zamanında vardı. Bizde 85 yerde sattık.
Evet.
2000 davar vardı bizde o zaman.
Zaten koyun keçi olsa burada bir gram yemsiz kışı da atlatır.
Ha, davara hele hiçbir şey istemez.
Hiçbir şey vermez.
Sadece güdeceksin.
Evet, güdeceksin.
Başka bir şeye gerek yok.
Aynen aynen. Onun da kıymetini bilmiyorlar. Para etmiyor.
O da satılma işte, müşterisi yok.
Evet, evet, evet.
Etini yiyen yok.
Evet.
Aslında çok güzel. Tam şimdi onun etini yeme zamanı.
Aynen, aynen, aynen.
Ya işte öyle abi.
Aynen. Hayırlısı be dayı. Var mı benden bir isteğin arzun?
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Allah'a emanet ol abi.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Sağ ol.
Görüşürüz. Kolay gelsin. Ya kardeşlerim, bir dayımla daha tanıştık. Bir gün Allah'ın izniyle ben yoldan gelmiş olmasam uzun uzun sohbet ederdim de. Bir gün inşallah sohbetlerimizi de kaydederim ya. Bu spontane gelişti yani aniden. Yolda gördüm durdum.